Ha şunları al ya. Ha. Yok birader yok. Bu böyle olmayacak ya. Yani iş hayatıyla aşk hayatı beraber yürümüyormuş. İkisinden birini seçmek lazımmış.
Tamam ben yarın konuşurum Suyla, sen merak etme.
Aman abicim sakın sakın. Yani ben kararımı verdim zaten ya. Önce zengin olacağım, holdinglerimi kuracağım. Ondan sonra da aşık olacağım.
Öyle şey mi olur oğlum? Siparişle aşık mı olunur?
Olunur birader, olunur. Öyle de olunur, böyle de olunur. Allah!
Ne oldu?
Serap mı görüyorum ya? Sen de gördün değil mi birader? O zaman Serap değildir. At oğlum bunları at.
Efe saçmalama oğlum, alamayız.
Ya niye alamayalım oğlum? Allah'ın odunu işte ya.
Allah'ın odunu değil ya devletin odunu falansa.
Biz vergimizi ödüyoruz birader, yürü.
Bir dakika bir dakika, sen vergi mi ödüyorsun abi?
Ya şimdi ödemiyoruz tabii ama ileride illaki ödeyeceğiz birader. Ben şahsen vergi rekortmeni olacağım. Ya Deniz olan yanlış bir şey yapmıyoruz be abicim. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hadi.
Hadi diyelim kabul ettim. Nasıl gireceğiz içeri?
Ulan amma süs oğlanısın be. Atlayacağız gireceğiz işte hadi ya. Yardım et.
Of! Yavaş yavaş.
İt ulan. Gel gel gel. Gel abi gel.
Ulan oğlum. Senin yüzünden düştüğümüz şu hallere bak.
Ne var oğlum ya? İki tane odun alıp sonra geri vereceğiz diyorum. Allah Allah. Topla topla.
Kolay gelsin gençler.
Ya kolaysa başına gelsin. Bekçi abi.
Yok abi yanlış anladınız. Çalmak yok.
Çalmak yok. Çalmak yok abi. Yani biz bu yoldan geçiyorduk. Aa burayı gördük. Sandık ki... Ne sandık Deniz olan?
Ne sandık?
Ya hani... Abi biz öğrenci adamız. Yani evimiz soğuk. Şuradan iki tane odun alsak bize yardımcı olsan olmaz mı ya?
Tamam ben anlamam. Hadi gidiyoruz polise.
Aman abi ne yaptın? Polis falan yok abi. Rica ederim yani şimdi iki tane odun parçası için emniyeti ayaklandırmaya ne gerek var?
Evet, bir daha buranın yakından bile geçmeyeceğiz. Değil mi Efe?
Evet söz. Yani söz. Sen bizi bırak. Bak biz bunları şimdi bırakalım abi. Sen de bizi bırak. Biz o soğuk evimize gidelim. Orada ufak ufak titreyelim. Yani böyle ayak parmağından başlıyormuş. Böyle yukarı çıkıyormuş. Ondan sonra sabaha kadar sen bize bir ambulans çağırırsın. Oradan biz morga böyle.
Tamam kes kes kes. Alın ne kadar istiyorsanız oradan.
Nasıl yani?
Benim oğlanla kız da okuyor. Ben anlarım öğrencinin halinden.
E abicim madem öyle niye bizim yüreğimize indiriyorsun ya polis falan deyip?
Evladım çok istiyorsan hadi götüreyim.
Yok abicim ne gerek var? <laughs> Yani biz şuradan iki tane odun alalım. Hemen evimize gidelim. Eyvallah. Vallahi çok teşekkürler abi. Bekçilerin kralısın, fakir babasısın.
Tamam kes, yalakalık yapma.
Eyvallah.
Yalnız bu kapı kilitlenmiş. Biz şimdi buradan atlarız falan bir yerimize bir şey olur. Öğrenciyiz ya. Rica etsek açar mısınız?
Çekil, çekil, çekil.
Tamam canım tamam. Sen merak etme ben arar hallederim şimdi. Tamam sana da iyi geceler öpüyorum.
Kim? Efe gene değil mi?
Aslı Metin. Efe'yi aramış ulaşamamış onu soruyor. Sobayı yakamamışlar bir türlü merak etmiş kız.
Ya ben anlamıyorum zaten Gönül. Yani bu adamların evine soba götürdük. Hani bu soba nereden geldi? Kim getirdi bunu? Bu kapı nasıl açıldı falan? Hiç umurlarında değil ya.
Ay Metin sen de şu Efe'ye kızmak için kendi bahane yaratıyorsun ya. Dur bir soracağız şimdi.
Sor bakalım.
Hadi be oğlum yak şunu, dondum burada.
Çalışıyoruz birader, Allah Allah. Ya Allah. Üf, ya bir aramayın kardeşim beni. Bir aramayın ya. Isınmaya çalışıyoruz şurada. Allah Allah, niye yanmıyor bu ya?
Ne oldu? Hani her şeyi hallediyordun varoşların çocuğu. Bir sobayı yakamadın.
Ya gelme üstüme birader. Vallahi çok gerginim. Çıkacağım şimdi dışarı, dökeceğim kolonyaları üstüme. Vallahi yakacağım kendimi ha.
Hadi hadi.
Of Deniz, Allah'ını seviyorsan şu telefonu al ya.
Ha, Gönül Hoca arıyor. Hocam Deniz ben.
Heh canım ne oldu hallettiniz mi?
Uğraşıyoruz hocam. Sobayı yakmaya çalışıyoruz hala. Efe bir türlü beceremiyor. Tütmeye başladı şimdi de.
Gazete falan koydunuz mu odunların arasına?
Yo.
Ay öyle olmaz. Bir yerden gazete, dergi, kağıt falan bir şeyler bulun koyun odunların arasına. Öyle tutuşur.
Ha, hocam gazete yok da defter olur mu? <coughs> Hocam tamam, ben ararım sizi sonra. Tamam. Al. Şunlardan sıkıştır arasına.
Ulan ya biz soba bile yakamıyoruz. Ha?
Yanmaya başladı ha.
Oo, şahane oldu ya.
Ne diyor Efe efendi?
Efe değil Deniz'le konuştum. İşte sobayı yakmaya çalışıyorlarmış. Becerememişler. Kağıt falan da koymamışlar. Tütmüş tabii.
İyi vallahi ya. Sobayı kurduk. Bir de gidip şimdi yakalım Gönül. Sonra biz bunların mamalarını yediririz. Sonra da eve döneriz. Oy anam oy be.
Metin bir susar mısın? Alo. Hah Aslı'cığım konuştum. Hallettiler sanırım merak etme.
Ne? Halletmişler mi? Neyi?
Sobayı canım sormuştun ya.
Ha, sobayla mı uğraşıyorlarmış?
Sen ne zannettin?
Yok, yani bir şey zannetmedim ben. Kusura bakmayın hocam ya. Akşam akşam rahatsız ettik sizi de. Tekrar sağ olun. İyi geceler.